Kentsel dönüşüm denilen olgu gerçekten güvenli şehirler mi inşa ediyor yoksa büyük kazançların peşinden koşanların bir oyunu mu? Bugün işte kentsel dönüşümü ve Pareto ilkesini birlikte ele alacağız. Kentsel dönüşümün arkasındaki dinamikleri bilimsel bir bakış açısıyla değerlendireceğiz. Hoş geldin Sevkan'cığım.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl olalım? Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Sevdin mi konuyu kentsel dönüşüm?
Sevdim. Ben bir dönem Esenler'de kaldım. Bir dönem Fikirtepe'de kaldım. Şimdi Beşiktaş'ta kalıyorum. Yani kentsel dönüşümden dönüşemiyordum.
Acaba kentsel dönüşüm dediğimiz şey kentsel dönüşüm mü?
Kurtulamıyorum.
Açıkçası bugünün konusu da bu.
İnşallah öyle değildir. Ee, Yoksa yani üzerimden bir yük kalkar.
<laughs> Öncelikle o zaman şuradan başlayalım, temelden. Kentsel dönüşüm ne demek? Ben cevap vereyim o zaman.
Düz düz mantıkla kentsel dönüşüm yani
Aynen. Güzel, genel bir tanım yapalım. Kentsel dönüşüm aslında bir şehirdeki riskli ve eski binaların yıkılıp yerine modern ve depreme dayanıklı, şehre uygun yapılar inşa edilmesi demek. Fakat bizde durum böyle mi oluyor şu anda? Ee, açıkçası onu inceleyeceğiz.
meraklıyım. Böyle oluyordur diye umut ediyorum.
Nerede?
Böyle olmuyor mu? Lanet olsun.
Göreceğiz. Biz tarafsız bir şekilde anlatalım. Herkes kendi yorumunu kendi yapsın videonun sonunda.
Tamam. Zaten bir de böyle düşünüyoruz.
Aynen.
Onlara kalmış.
Şimdi eski ve riskli binaların yıkılması derken sadece fiziksel bir dönüşüm oluyor gibi düşünebilirsin ama bunun arkasında aslında sosyal ve ekonomik bir dönüşüm de var. Yani sadece binalar yıkılmıyor, o yıkılan yerdeki demografi de değişiyor. Sosyal özellikler de değişiyor ya da insanların ekonomik davranışları da değişiyor. Dolayısıyla bu daha geniş kapsamlı bir konu, kentsel dönüşüm dediğimiz şey.
Evet, zaten bencillik yapıyorlar. Adamı bir daire veriyorlar.
Hı hı.
Aşağıdaki market bir beş katına çıkıyor fiyat çünkü lüksleşiyor. Adam da geçinemiyor yine.
Evet. Çünkü demografi değişiyor.
Adam çünkü oradaki ona verilen evi, mesela onun evi yıkılıyor, bir daire veriyor ya rezidanstan. Onu satıyor. Tekrar kentsel dönüşüme muhtaç bir yere gidiyor adam.
<laughs> Böyle de bir lupun içinde yaşıyor.
Çünkü hayatta kalması lazım.
Çoğumuz için de bu geçerli. Bu büyük bir sorun. Buradaki sıkıntı, bütün bu dönüşüm deprem riski bahanesiyle yapılıyor aslında. Fakat öyle de olmuyor. Bu bize anlatılan, yani bu bize sunulan bir kapak aslında. Biz arkada neler, neler olduğunu konuşacağız bugün. Şimdi mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben Etiler'de böyle üç katlı müstakil evlerin olduğu, bahçeli evlerin olduğu bir yerde yaşıyorum. Bizim evlerimiz kentsel dönüşüme girdi. Nedense deprem riski de olmayan bir bölge ama hemen benim evime gelmeden on beş katlı, işte demirleri çıkmış, çok daha kötü durumda evler var. Kimse orayı kentsel dönüşüme sokmuyor. Eğer sorun deprem riski ise riskli yapılardan başlamak doğrudur. Ama bizde daha çok kazanç getirecek yapılardan bir dönüşüm gerçekleşiyor. Ve bütün bunlar yapılırken o yapılan bölgenin İhtiyaçlarına bakılmıyor. Mesela şu an Etiler için söyleyeyim. Etiler'de otuz iki katlı bir gökdelen yapılıyor. Herkesin gözü önünde. Burada trafik sorunu ne olacak? İşte buradaki su sorunu ne olacak? Buradaki yeşil alan sorunu ne olacak? Kimse düşünmüyor. Herkes sadece müteahhitin ve kendilerine düşen kazancın peşindeymiş gibi hareket ediyor. Bu da büyük bir soruna sebep oluyor. Yani aslında her şey kazanca göre yasalar yapılıyor ve uygulanıyor. Mesela benim evim işte üç katlı, pergole yapamıyorsun, boğaz görüyor deniyor. Ama onun yerine otuz katlı bina yapılabiliyor. Yani boğaz otuz katlı binayı daha çok görecek. Dolayısıyla zaten bu her yerde böyle olduğu için buna kentsel dönüşüm değil de rantsal dönüşüm deniyor. Çünkü sadece rant odaklı bir dönüşümden geçiyoruz. İşte bugün bu adaletsizliği biz bilimsel olarak Pareto ilkesiyle açıklamaya çalışacağız.
Pareto ilkesiyle mi?
Aynen.
Güpegündüz bu sadece maddi çıkarlar için yapılmış.
Evet, yani aslında biz kentsel dönüşüm ve rantsal dönüşüm arasındaki şeyi anlatacağız ve bunu nasıl daha adil bir şekilde yapılabileceğini konuşacağız bugün.
İşte orman olmayan yere de kentsel dönüşüm diyorlar. Çünkü orman olsa yakacaklar.
Hı hı.
Lanet olsun ya.
Seni bugün bayağı
Beni bugün bir sinirlendirdi bu konu ya.
öfkeli görüyorum.
Bir de kentsel, Etiler'e kentsel dönüşüm mü olur abi?
Deprem riski olan o kadar çok yer var ki.
Git avcılara git.
Evet, işte bunun adı rantsal dönüşüm. Müsaadenle devam etmek istiyorum.
Tabii ki.
Öfken biraz sakinleştiyse, soğuduysan birazcık.
Evet evet gayet iyiyim. Gayet iyiyim şu an.
Okey.
Merak ettim.
Yani bizde yüksek binalar inşa edildikçe oradaki sosyal denge ve adalet bozuluyor ve bu Pareto ilkesindeki Pareto optimumu bir türlü sağlanamamış oluyor. Bizdeki sorun bu. Dilersen önce Pareto ilkesi ne demek onu açıklayayım. Pareto ilkesi kaynaklar dağıtılırken birinin durumunun iyileşmesinin diğerlerinin durumunu kötüleştirmemesi anlamına geliyor. Yani sen durumunu iyi yapmak istiyorsan benim durumumu kötü yapamazsın arkadaşım. O zaman Pareto optimumunu bozmuş oluyorsun matematiksel olarak. Şu andaki kentsel dönüşümü de işte biz bu ilkeyle açıklamaya çalışacağız. Pareto ilkesinde aslında herkesin kazançlı çıkacağı bir yol yöntem arıyoruz. Bir kentsel dönüşüme girdiğinde müteahhitin de kazançlı çıkması lazım. Oradaki bölgedeki canlıların da kazançlı çıkması lazım. Yeşil alanların korunması lazım. İşte su kaynaklarının korunması lazım. Hem de o evlerde oturan insanların kazançlı çıkması lazım. Biz bütün bunları kazançlı çıkardığımızda Pareto optimumunu sağlamış oluyoruz. Ama ne yazık ki bizde işler böyle gitmiyor.
Ama işte onlar orada e, onu sağladıklarını düşünüyorlar. Oraya bir daire vererek. Kentsel dönüşümdeki yıkılan ev.
E, sadece rant üzerinden bir eşitlik Yaratmaya çalışıyorlar. Yani sana bir daire vereceğim, artı şu kadar vereceğim, ben bu kadar alacağım diye. Peki buradaki demografi ne oldu? O yeni evi alacak olan insanlar acaba o bölgeye uygun mu? Mesela gentrifikasyon diye bir kavram var. Bu aslında normalde soylulaştırmak anlamında kullanılıyor. Sen bir şehre yeni ve modern binalar inşa ettikçe aslında oranın, o bölgenin, o mahallenin doğal sakinlerini şehrin dışına çekiyorsun ve sosyal adaleti bozuyorsun. Yani bizde bu gentrifikasyon ne yazık ki bizim halkımız yaşadığı yerlerden gönderiliyor, yerlerine zengin Araplar geliyor gibi işliyor sistem.
Evet.
Buradaki sorun bu. Yani sen bütün dengeyi bozdun, sadece rantta bir eşitlik yakalamanın derdine düştün.
İşte getto yapacaksın.
Yani bölgenin gerçek sahiplerini şehir dışına ittirmek anlamına geliyor bu.
Avrupa gibi.
Ve bu yeni yapılan deprem risksiz bölgelere başka insanları getirmek anlamına geliyor.
Ee, ben şöyle düşünüyorum. Yani şehrin uzağında böyle işte o getto mantığı çok güzel bence. Sonradan gelenler ya da belirli bir ırk ya beraber yaşayabilecek insanlar, kültürleri aynı olan insanlar şehrin bir bölümünde kalıyorlar. İstanbul'da var böyle şey. Romanlar mesela Balat'ta kalıyorlar çoğu.
Hı hı.
İşte e, Sefaköy'ün az ilerisi falan. Gayet iyi.
Yani doğru bir konumlandırmayla o toplum için ihtiyaçların karşılanacağı bir bölge yapılırsa evet orada herkes mutlu olur.
Herkes mutlu olabilir.
Yani onların ihtiyacı ne? Onların trafik durumu ne? Şimdi sen trafik sıkışıklığı olan bir yere kırk katlı, otuz iki katlı bir gökdelen inşa ediyorsun. Tek şeritli yol var önünde. Sen bu gökdeleni inşa ederek sadece riskli yapıdan kurtarmıyorsun. Bir de trafik sorunu açıyorsun. Artık o bölgedeki herkesin hayatını negatif yönde etkilemiş oluyorsun. Orada yeteri kadar su var mı? Enerji dağıtımı yapılacak mı? İnternet altyapısı var mı? Bütün bunlara baktığında zaten herkesin kazanacağı bir sistem kurulabilir ve Pareto ilkesinin optimumu sağlanabilir. Diğer türlü sadece rant üzerinden bir denge sağlanabilir.
Aslında bunun bu kadar bozulmamasının sebebi de bütün aslında o dengesizliğe maruz kalan insanların
Akıl dengelerini de kaybetmesi.
hem öyle hem de onların da amacının o otuz iki katlı rezidans olması. Yani o oraya bakıp e, bir sadece adaletsizlik görebiliyor hayat düzenine karşı. Aslında tabanda daha çok daha büyük dengesizlikler var.
Tabii ama biz bugün sadece bunu kentsel dönüşüm, dönüşüm perspektifinden ele alalım izninle.
Evet. Tabii estağfurullah.
Yoksa sorun çok Sevkan, hangi birine gireceksin?
Evet sonuç. İşte ben hep bu böyle oluyorum ya. Bir garip oluyor. Kötü oluyorum. Kentsel dönüşüme inşallah maruz kalmam diye düşünüyorum.
Yani mümkün mü? Kaçış yok bence.
Bir de kira, kiracı ne yapacak abi?
Anca deprem riski olan bölgeye gitse, gideceksin de kurtulacaksın. Çünkü oralarda kentsel dönüşüm yapılmıyor, anladın mı?
Evet.
Eğer rantı yüksek bir yerdeyse kentsel dönüşümden kaçamazsın.
Ne yazık ki sistem böyle işliyor. Şimdi Pareto ilkesi de- demişken o kadar Pareto kim bir ona bakalım. Pareto aslında on dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir İtalyan bilim adamı ve bu Pareto ülkelerin servet dağılımını inceliyor. İngiltere üzerinden inceliyor ve bir bakıyor ki İngiltere'de aslında servetin yüzde sekseni insanların yüzde yirmisinin elinde. Anladın mı? Böyle bir gelir adaletsizliği var. Sonra kendi ülkesi, ülkesine bakıyor, İtalya'ya bakıyor. İtalya'da da çok benzer bir durum var. Servetin yüzde sekseni ülkenin yüzde yirmi zenginin eline dağıtılmış. Dolayısıyla seksene yirmi ilkesini öne koyuyor. Ben bizim ülkemizdeki duruma da baktım. iki bin yirmi dört verilerine göre Türkiye'de milli servetin yüzde kırkı nüfusun yüzde birinin elindeymiş. Bizde böyle büyük bir adaletsizlik var.
Yani sosyalizm mi gerekiyor?
Ya hayır, ada, bu ama çok ağır adaletsizliğin olduğu bir sistem olmuş bizde.
Kapitalizm bu. E tabii.
Hatta son bir sene içerisinde hani halk giderek fakirleşiyor, ekonomi çöküyor falan derken bu yüzde birlik kesim servetlerini dolar bazında yüzde altmış üç arttırmış. Yani aslında son bir senede fakir daha da fakirleşirken zengin yüzde altmış üç daha zenginleşmiş dolar bazında. Bu da bizim Pareto ilkesini asla optimumunu sağlayamamamıza neden oluyor.
Gel.
Yani şöyle düşün. Mesela yüz fincan kahve var burada ve biz yüz kişiyiz, tamam mı? Bizim normalde her birimize bir fincan kahve düşüyor değil mi? Ama bizim ülkemizdeki gelir dağılımına göre bir hesap yapmaya kalkarsak patron diyor ki ben bugün kırk bardak bar kahve içeceğim. Her gün kırk bardak kahveyi ben içeceğim diyor. Tık sırana kadar içiyor. Tamam mı? Geriye kalan doksan dokuz kişiye de altmış bardak kalıyor. Bunu paylaşın deniyor. Dolayısıyla bu böyle bir sistemde sosyal adalet sağlanamaz ve Pareto optimumu bilimsel olarak sağlanamaz.
Yani şaka yapamıyorum.
<laughs> Canı sıkıldı.
Canım bayağı sıkıldı. Ama yani dünya düzeni böyle. Doğada da böyle. Güçlü olan güçsüzü eziyor işte.
Her zaman sosyal bir adaletsizlik var ama bu artık en uçlara gelmiş durumda. O yüzden bunu anlatıyorum. Şöyle düşün, Pareto optimumunda şunu diyordu ya temel olarak. Ya bir kişi durumunu iyileştirirken diğer kişilerin durumunu kötüleştirmemek zorunda. Onları da memnun edecek bir çözüm bulmalı. Mesela şöyle düşün, evde hadi cinsiyetçi örnek vereyim. Anne yemek yapar, tamam mı? Tavuk ve patates yaptı yemek olarak ve işte çocuklarının kocasının önüne koydu. Şimdi herkese normalde eşit miktarda tavuk ve patates dağıtılması lazım değil mi? Ama senin canın daha çok tavuk istiyor. Sevkan daha çok tavuğu, ben sana biraz daha tavuk verirsem sen de bana birazcık patates kızartması vereceksin ki arkadaşım benim de memnuniyetimi sağlayacaksın.
Evet.
Bütün tavukları toplayın bana verin dersen bu sefer sadece senin memnuniyetinle sonuçlanan bir denklemin içinde kalıyoruz ve bir optimum adalete ulaşamıyoruz.
Ama zaten düzen şu yüzden yıkılmıyor. Mesela yüz tane kahvesi var ya adamın.
Evet.
Şimdi adam yüz tane kahvesi var adamın ve diyor ki bunun kırkını ben içeceğim, altmışını da size bırakıyorum diyor. Ama bu kahveler diyelim parayla satılsın.
O adam o altmış ya o doksan dokuz kişiye para veriyor ve artık o doksan dokuz kişi kahve alabilecek konuma geliyorlar. Ama herkes bir tane kahve alamıyor işte.
Ama kaynaklar sınırlı. yüz kahve hakkım var. Şimdi kentsel dönüşümde de kaynaklar sınırlı. Yani senin bir limitin var orada.
Patron e, seyircilerimizi kaybetmek istemediğim için böyle bir açıklama.
<laughs> Ya burada sorun bence de şu. Kimse patronun kırk bardak kahve içmesi hakkında bir yorum yapmıyor. Ona helal oluyor. Geri kalan altmış bardak için doksan dokuz kişi birbirini suçluyor. Sorun burada diye düşünüyorum benim zihniyetime göre.
Evet. Bence de. Bence de. Ama şimdi ya ama hep bu mesela e, böyle sorundan bir yerde bir yere bağlı çalışan insanlar hep sorundan bahsederken patron da varsa yanında o da şey der ya, bizimki de zor gibi bir açıklama yapar.
Katılıyorsun. Tabii onların derdi bitmiyor değil mi?
E tabii yani sen sen bir de işvereni düşün falan. <laughs> İşveren neyi düşüneceksin abi?
Yani herkesin bir derdi var ya Sefer.
Evet var tabii. Ama yani önce bu dert sonra o dert.
Evet.
Yani kesinlikle.
Önce barınma ihtiyacı, karnını doyurma ihtiyacı, daha sonra diğer ihtiyaçlar.
Daha sonra kentsel dönüşüm.
<laughs> Günümüze baktığımızda mesela bu kentsel dönüşümü Pareto ilkesiyle uygulayan bazı örnekler var.
<laughs>
Mesela Kanada'da Vancouver diye bir şehir, Danimarka'da Kopenhag. Bu Pareto ilkesine göre bir kentsel dönüşümden geçmişler. Yani hem müteahhitler için kazançlı çözümler bulmuşlar hem de o bölgede yaşayan lokalin gerekli ihtiyaçlarını, gereksinimlerini karşılayacak şekilde bu kentsel dönüşümü yapmışlar. Yani bilimsel olarak doğru bir formül bulunursa kentsel dönüşüm kentsel dönüşüm olarak yapılabilir. Sosyal adalet ve kaynaklar herkes için eşit ve adil bir şekilde dağıtılabilir. Yeter ki bilimin ışığında hareket edilsin. Diğer türlü adı sadece rantsal dönüşüm olur. Sen Boğaz hattına on katlı bina yaparsın, otuz iki katlı gökdelen yaparsın. Diğerine pimapen yapmaya izin vermezsin. Ya da deprem riski olan bölgelerde burada sadece rantı hesaba katıp hiçbir müteahhit girmez ve deprem riski devam eder ama deprem riski olmayan işte Bağdat Caddesi, Ulus, Etiler gibi yerlerde kentsel dönüşüm yapıyorum diye şehri daha da çok betona gömersin ve şehir tamamen yaşanmaz bir hale gelir. Dolayısıyla bugün bunu anlatmak istedim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani bazı şehirler var Pareto ilkesini biliyor bence. Ama karşı. Yani bayağı uygulamak istemiyor. Nefret ediyormuş gibi Pareto'dan. Mesela Dubai. Bir binanın aynısı bir daha yapılamıyor.
Neden?
Öyle bir özellik. İkiz kule mesela yasak. Ya da bir site yasak. Her binadan bir tane var.
Eşsiz olsun diye.
Evet.
O biraz mimari bir konsept. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız şey hani
Sadece öyle bildiğim bir şey söyleyeyim.
ha evet, ekstra bir bilgi.
<laughs> Evet, evet.
Bir de bir de böyle düşün diyorsun.
Evet, evet.
Bir de Dubai'yi düşün.
Onun dışında ekleyeceğim bir şey yok yani inşallah herkesin istediği olur. Pareto ilkesi herkesin yararına bir şeyler olur diyeyim.
Evet, ya, ya bugün aslında şu, bu videoyu çekerkenki amacımız böyle adil bir şekilde bir dönüşüm bilimsel olarak mümkün. Mümkün olmayan bir şey değil. Pareto ilkesiyle ele alarak kentsel dönüşümü gerçekten yaşanabilir şehirler, sürdürülebilir şehirler inşa edilebilir. Diğer türlü şehirler daha çok betona bulanıp yeşil alan hiç kalmayıp orada yaşayan bütün canlılar için kaynakların yetersiz geldiği yaşam bölgelerine dönüşecektir. Umarım bugün de kentsel dönüşüm çok kullanılan bir kavram olduğu için, hayatımızın tam göbeğinde olduğu için buna bir de böyle düşün. Kentsel dönüşümle rantsal dönüşüm arasında bir fark var ve bu konuda bir farkındalık yaşayalım istedim. Umarım bunu başarmışızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Eklemek istediğiniz bir şey varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz.